Masal Treni oyunumuza hoş geldiniz.
Hazır mısınız? Hazırsınız. Neyimiz eksik? Biz de hazırız. Başlıyor oyun.
Kirpikçi kızımız.
Kurtardı kirpikçi kızı. Artık gerisi ona kalmış. Bize düşen söz ise bunların hepsini masalmış. O zaman devam edelim yola. Atlayalım hemen bir vagona. Yerleşelim koltuklara. Başlayalım yeni masala.
Ay az gitti buz gitti. Yapma çok yol gitti.
Dere, dere tepe düz gittik.
Arkamızı döndük baktık ki
Ve biz ne kadar yol gittik bilemedik. Peki, e peki biz bunca yol boyunca neler yaptık neler ettik?
E, hoş sohbet söyleştik.
Ama baktık yol uzadıkça uzuyor.
Masal anlattık.
Masal dinledik.
Beğenmediğimiz masalı da
Ee! Hanımlar ve beyler, bilmem kaçıncı geleneksel, en güzel, en alımlı, en bakımlı, en çılgın, en birbirinden bir şey Kuğu Güzellik Yarışması'na hoş geldiniz. Efendim, bir sürü farklı ülkeden, birbirinden çekici, birbirinden beyaz, aralarda grimsi kuğularımız sizler için buradalar.
Selamun aleyküm kasap efendi. Ah, aleykümselam. Gel usta, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. İşler nasıl ha?
İşler nasıl olsun be kardeşim, durgunuz.
Ne dedi?
İşler de durgun diyor. Cebimdeki parayı neydi?
Şöyle. Osman, ellerini bir koy bakayım.
Ben ha?
Evet, sen, sen. Bir koy bak. Nasıl ellerini şöyle arkaya koyacaksın.
Tamam.
Vız deyip arkandan hafifçe hep beraber vuracağız.
Ha, hafifçe, tamam.
Buranın adını bilirsen sıkıntı yok. İşte bu kooperatif meselesi bizim atadan görüp işlediğimizin devletçesidir zannımca. Ya Ankara yeri duymuş belli ki.
Ee, bir de duydum ki turist çıkanlar da varmış. Böyle bir takım yeni elbise, üstüne de böyle bir şişe gül yağını döktü mü tamamdır ha.
Toplucana bir işe yanaşmayın size mi? Olur da ahaliye bir faydanız dokunur. Aman ha! Püh!